Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Doğa bu şekilde ölmeyi hak etmiyordu yok diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Kızılcık Şerbeti dizisi, son bölümde ağzımızın açık kaldığı bir bölüm izledik. Işıl'ın ölüm sahnelerinde Doğa'nın da harcanması maalesef tüm izleyenleri şoka uğrattı. Doğa bu şekilde ölümü maalesef hak etmiyordu. Peki sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğa bu şekilde ölümü hak etti mi? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Dizimizdeki bu son bölümün ardından Doğa, Mustafa ve Işıl ölerek, Firaz ise uzaklara giderek dizimizden ayrılmış oldular. Maalesef dizimiz büyük bir çıkmaza girmiş oldu. Dizimize kısa süre içerisinde yeni oyuncular dahil olacak. Ömer ise ilk iş olarak Kıvılcım'ı terk etti. Ömer artık Kıvılcım'ı kesinlikle affetmeyecek. Hatta Ömer'in hayatına kısa süre içerisinde birisi girecek. Peki dizimizde başka hangi gelişmeler olacak? Dizinin gücü, karakterlerin iç dünyasından geliyor. Doğa modern bir kadın olarak gelenekle mücadele ederken, izleyici kendini onun yerine koyuyor. Fatih'in dindarlığı ise yargılamadan anlaşılmayı sağlıyor. Bu denge diziyi popüler kılıyor. yüz on dördüncü bölümde teknedeki kriz aileleri birleştirecek çünkü tehlike karşısında farklılıklar silikleşiyor. Bu tema dizinin başından beri var. Kültürel çatışmalar aşkı test ediyor ama sonunda empati kazanıyor. Kıvılcım'ın hikayesi ise anneliğin zorluklarını anlatıyor. Bebek unsuru diziye duygusal katman ekliyor. Ömer'in cezaevi süreci adalet temasını işliyor. İzleyici Ömer'e kızsa da affetme isteği duyuyor. Firaz ve Nursema'nın ilişkisi ise umut verici. Karmaşık başlangıçları güzel bir sona evriliyor. Bu çift diziye romantizm katıyor. Nilay'ın intikamı ise gerilim yaratıyor. Onun manipüle edilmesi izleyiciyi öfkelendiriyor ama bu öfke hikayeyi ilerletiyor. Genel analizde dizinin reyting başarısı bu çeşitlilikten geliyor. Her karakter bir tema taşıyor. yüz on dördüncü bölümde bu temalar kesişecek ve büyük bir yüzleşme yaşanacak. Tahminlerime göre bölümün temposu yüksek olacak. İlk kısım teknede geçecek. Tehlike anları kalp atışlarını hızlandıracak. Orta kısım sırların dökülmesiyle duygusal olacak. Son kısım ise karar anlarıyla bitecek. İzleyiciyi en çok etkileyecek sahne Doğa ve Mustafa'nın kurtarma anı. Doğa, neden beni kurtardın diyecek Mustafa, çünkü seviyorum diyecek. Bu replik unutulmaz olacak. Dizinin müzikleri de bu bölümde rol oynayacak. Tehlike sahnelerinde gerilim müziği, duygusal anlarda piyano çalacak.
Kamera açıları yakın planlarla yüz ifadelerini yakalayacak. Bu teknikler hikayeyi güçlendiriyor. Sonuçta yüz on dördüncü bölüm dizinin dönüm noktalarından biri olacak. Karakterler değişecek, ilişkiler test edilecek. İzleyici bu bölümü konuşacak çünkü sürprizler bol, dizinin geleceği parlak görünüyor çünkü hikayeler bitmiyor, sadece evriliyor. Bu analiz umarım merakınızı giderir ve bölümü daha keyifli izlemenizi sağlar. Dizinin ana kahramanlarından Doğa ve Fatih çiftinin ilişkisi, uzun süredir fırtınalı bir seyir izliyor. Hatırlarsak yüz on üçüncü bölümde, Doğa dergi çekimi sırasında Mustafa ile yüzleşirken, ilişkilerinin düzelme umudu belirmişti. Ancak bu umut kısa sürede gölgelenmişti. yüz on dördüncü bölümde, bu çiftin hikayesi muhtemelen daha derin bir sınavdan geçecek. Doğa'nın iç dünyasındaki çalkantılar artarken, Fatih'in geleneksel aile değerlerine olan bağlılığı onu zorlayacak. Tahminimce Doğa bir karar verme noktasına gelecek. Belki de Mustafa'nın intikam planları devreye girerek, teknedeki o tehlikeli anı tetikleyecek. Teknenin bir gemiyle çarpışma riski fragman ipuçlarında bahsedilmişti. Bu olay Doğa'yı fiziksel ve duygusal olarak köşeye sıkıştırabilir. Fatih ise bu krizi öğrenince ailesine dönmek yerine Doğa'yı kurtarmak için harekete geçecek. Bu sahnede izleyiciyi bekleyen en büyük sürpriz Doğa'nın hamilelik şüphesi olabilir. Dizinin geçmiş bölümlerinde benzer dönüm noktaları yaşanmıştı ve bu sefer de bebek haberi ilişkilerini ya kurtaracak ya da tamamen yıkacak. Doğa'nın modern hayat tarzı ile Fatih'in dindarlığı arasındaki uçurum burada zirveye çıkacak. Eğer bebek doğrulanırsa Doğa annelik duygusuyla yumuşayacak ve Fatih'e bir şans daha verecek. Aksi takdirde ayrılık kaçınılmaz hale gelecek. Bu tahmin dizinin aile odaklı yapısına uyuyor çünkü her kriz sonunda bağlar güçleniyor. Abdullah karakteri dizinin en karmaşık figürlerinden biri. Son bölümlerde Işıl ile evliliği onu derinden etkilemişti. Abdullah'ın dindarlığına sığınması ve kendini sorgulaması yüz dördüncü bölümde vurgulanmıştı. yüz on dördüncü bölümde bu sorgulama devam edecek gibi görünüyor. Tahminim Abdullah'ın Işıl'a karşı hissettiği pişmanlık artacak. Belki de Nilay'ın öpüşme sırrını patlatma girişimi Abdullah'ı harekete geçirecek. Nilay'ı manipüle etmek için Mustafa'yı kullanma planı Işıl'dan gelmişti ama bu sefer ters tepebilir. Abdullah teknedeki olaydan haberdar olursa Işıl'ı suçlayacak ve evlilikleri sallantıya girecek. Burada dizinin dini temaları ön plana çıkacak. Abdullah camiye gidip dua ederken iç monoloğu izleyiciyi etkileyecek. O sahnede neden bu yollara saptım diye sorgularken gözyaşları akacak. Bu duygusal derinlik diziyi diğer aile dramlarından ayıran unsur. Tahminimce bölüm ortasında Abdullah bir aile toplantısı düzenleyecek ve Asude'ye açılacak. Asude'nin affediciliği burada devreye girecek. Asude geleneksel bir kadın olarak Abdullah'ı yargılamadan dinleyecek ve ona yol gösterecek.
Bu diyalog sahneleri, dizinin en güçlü yanlarından biri çünkü gerçek hayattaki aile çatışmalarını yansıtıyor. Sonuçta Abdullah Işıl'dan ayrılma kararı alacak ve bu ayrılık diziye yeni bir soluk getirecek. Kıvılcım ve Ömer cephesi ise dizinin en trajik hikayelerinden biri. yüz on ikinci bölüm fragmanında Ömer'in cezaevi sahneleri ve Kıvılcım'ın bebekle ziyareti bahsedilmişti. yüz on dördüncü bölümde bu hikaye muhtemelen zirveye ulaşacak. Kıvılcım'ın artık dayanamıyorum isyanı son bölümlerde yankılanmıştı. Tahminim Kıvılcım Ömer'in sırrını tamamen öğrenecek. O sır belki de Ömer'in geçmiş bir suçu veya başka bir ilişkiyi kapsıyor. Cezaevi ziyaretinde Ömer Kıvılcım'a yalan söylemeye çalışacak ama bebek ağlayınca duygular taşacak. Kıvılcım gözyaşları içinde, bebeğimiz sensiz nasıl büyüyecek diyecek ve Ömer yıkılacak. Bu sahne izleyiciyi ağlatacak çünkü dizinin duygusal sahneleri her zaman gerçekçi. Ardından Kıvılcım Sönmez'e dönecek gibi görünüyor. Sönmez'in desteğiyle ayakta kalmaya çalışacak ama içindeki aşk Ömer'e karşı hala canlı olacak. Tahminim bölüm sonunda Ömer tahliye için bir umut ışığı görecek ve Kıvılcım'ı geri kazanmak için mektup yazacak. Bu mektupta seni ve bebeğimizi kaybetmekten korkuyorum diyecek. Kıvılcım mektubu okurken kararsız kalacak ve izleyiciyi bir sonraki bölüme bağlayacak. Dizinin bu çifti üzerinden işlediği anne-baba çatışması toplumsal bir mesaj veriyor. Modern kadınların zorluklarını Kıvılcım üzerinden anlatıyor. Nursema ve Firaz ilişkisi ise gizemini koruyor. Son bölümlerde Demet'in eve gelmesi Firaz'ı şoke etmişti. yüz on dördüncü bölümde bu şok devam edecek. Tahminim Nursema Firaz'ı test etmek için Demet'i davet etmiş olacak. Firaz geçmiş aşkını görünce kıskançlık krizi geçirecek ve Nursema'ya "Neden bunu yaptın?" diye çıkışacak. Nursema ise sakin bir şekilde gerçeği görmen için diyecek. Bu diyalog dizinin entrika unsurlarını güçlendirecek. Firaz Demet'le konuşurken eski anılar canlanacak ama Nursema'nın sevgisi ağır basacak. Belki de Firaz Nursema'ya evlenme teklifi edecek ve bu teklif aileleri birleştirecek. Dizinin bu ikiliyi işleyişi karmaşık ilişkilerin güzelliğini gösteriyor. Firaz'ın şoku bölümün komik anlarını da yaratacak çünkü Firaz panikle saçma sapan şeyler söyleyecek. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.